İki şey arasında bağlantı kuran kimse vasıta.
Midem çok kötü, üstüme gelme.
Araç.
Arabaşı.
Nasıl araç değil ya? Kelebek buket.
Buket.
Hep birden birlikte anlamlarındaki söz. Cümbür cemaat. Ne? Dörtte bir olan. Çeyrek. Yalnızca bir yönde akım geçiren devre. Neydi ya?
Dinamo.
Dinamo.
Ha.
Ananı sikeyim. Mental ve vücutça sağlıklı, sağlık içinde olan. Gelmedi aklıma.
Zinde.
E ile mi başlıyor zinde? Ee, herhangi bir konuda verilen kararın kısa bir özet haline getirilmesi, soruşturma evrakı.
Aa,
Fatura.
Ee,
oha harfler. Ha.
Fallik.
soruşturma file.
Fetiş. <laughs>
Chat biliyor mu ya bunun cevabını? İlk kez chat'e soracağım gerçekten. Fezleke mi?
Yohannes.
Nereden bileyim? Değersiz, aşağı görülen, küçümsenen topluluk, derinti, sürü.
Tembik.
Değersiz, aşağı görülen,
<laughs>
Güruh.
güruh.
Güruh neydi güruh?
Ee, yere veya mobilya üstüne serilmek, duvara gerilmek için genellikle yünden dokunan kısa ve sık tüylü, nakışlı, kalın yaygı.
Oh yeah. Çok halı.
Halı.
Halı mı gerçekten bu ya?
Halı.
Halı. Kötü bir olaydan alınması gereken ders, uyarıcı sonuç. Siz söylemeyin de arkadaşlar, ben çözüyorum ya. Uyarıcı sonuç, ibret.
İbret.
Ben biliyorum abi, söylemiyorum.
İshal.
Oğlum niye söylüyorsunuz?
Deyip Ömer'in bağırarak
İsmet!
Söylemeyin
söylemesi.
Ömer!
dedikten sonra.
Daha da söylemem.
Tombil. Ara vermeden söylenilen saçma sapan söz dizisi, gevezelik. Lakırtı.
<laughs>
Alakasız.
Ö- Öyleydi.
Labali.
Lakırdı o zaman.
Hayır.
D T yazdım diyor öyle.
Daha var.
Devletin egemenliği altında bulunan topraklar bütünlüğü.
Memre Yıldız.
<laughs>
E, misak-ı milli.
Of.
Hoş olmayan, hoşa gitmeyen, kötü, çirkin. Nahoş.
Tembik.
<laughs> Necati.
Saydam olmayan, donuk mat, opak. Yalnız bir kişiye, bir şeye ait veya ilişkin olan, öznel.
Osman.
Öznel.
Ömer.
Öznel. Heh. Nasıl ya? Yalan söylüyor.
Özel olmasın abi.
Pinokyo. Marie Curie rad ya ra, neydi lan? Rad Ananı sikim, elementin adını unuttum.
Çok kolay.
Söylemeyin.
Oğlum ya.
Söylemeyin.
Rakı.
<laughs>
Oğlum neydi lan?
Belo'nun şakaları hiç komik değil ya.
Toryum aga. Toryum.
Uran...
Yani.
Oğlum uranyum değil mi lan bunun cevabı?
Uranyum.
Hayır.
Yok abi.
Kanka ben sana ipucu veririm. Valorant'ta skinleri yine açıyoruz.
Radyantium. <laughs>
Aa, amına koyayım.
Hayır.
Sürekli yağan yağmurdan veya eriyen kardan oluşan geçtiği yerlere zarar. Sel. Söyle işte bozukluk.
Nasi.
Söyle işte bozukluk. Sürçülisan.
Şive değil değil mi?
Şive mi?
Değil. Ya ben değil demedim.
Kompleks yapıdaki türlü. Açık göz, kurnaz, cingöz, uyanık. Ütopya denilen ütopya ile ilgili. Ütopik. Foseptik kuyularındaki pis suları. Ee, neydi lan bu makinenin adı?
Oho.
Kanka biliyorum. J Jahrein abi.
Jahrein. Şey.
<laughs>
Ne lan o?
Vidanjör.
Ha vidanjör, evet tamam. <laughs> Ananı sikeyim. İnsan yaşamayan ıssız yer.
Ya,
Ee...
yarrak.
Oğlum siz ne kadar salaksınız lan bugün. Ha? İnsan yaşamayan ıssız yer. <laughs> Yayla mı?
Değil söyleyeyim mi?
Arkadaşlar yayla insan yaban.
Yarak.
Ananı sikeyim ya. Gerçekleşeceği düşünülmeyen, hesaplamayan, umulmadık.
Zınk.
Çok kötü yaptık bugün ya.
Ama dışarının etkeni de var dostum yani.
Efe çok kötüsün ya.
Cümleten.
Ama bir şey söyleyeceğim bak.
Şu ö-
Bak burada iki şey arasında bağlantı kuran kimse aracı okey ama vasıta araç olur mesela. Orada hata var.
yani vasıta aracı bilmiyorum, garip bende öyle yani.
Cümleten cümbür cemaat de olur buna cevap olarak cümletene. Diyot. Ha doğru. Esen. Ha esenlikle kalın.
Esenlikle kalın.
Öyle derler ya tabi. Lakırdı bak dedim size T ile yazdım diyor olmadı diye.
Lakırdıymış la.
Mülk mülki. Ha, misak-ı milli yazmışım ya.
Milli.
Özel, öznel. Tamam.
Ben dedim.
Radyum. Radyatyum. <laughs>
<chuckles> E tamam o da sayılır.
Söyle işte bozukluk. Doğru cevap şivesizlik mi? Allah Allah.
Yani.
Öyle bir şey mi var?
Ben ama bugün sana bir
Zuhurat Baba türbesi vardı. Öyle bir şey vardı değil mi?
sana bir yirmi iki yazdım ya bugün.
Ha, tamam.
Ben şivesizim.
Bugün acaba bugün I R L yapmak yerine direkt şu Fall Guys'lı C S map'ine mi geçsek ya?